Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki konumuzda vektör uzaylarında taban ve boyut konusunu işlemiştik. Ee, bu o bölümden bir kısım. Ee, bir vektör uzayının tabanını bulurken hangi işlemler yaptık? Onları hatırlayalım. Verilen e, vektörlerin lineer bağımsızlığına ve uzayı gerdiğine bakmıştık. Eğer verilen vektör kümesi lineer bağımsız ve aynı zamanda uzayı geriyorsa biz verilen vektörlere uzayımız için bir tabandır diyorduk. Boyut kısmı da vektör uzayını oluşturan o tabandaki vektör sayısına demiştik. Eğer baktık e, vektör sayımız, tabandaki vektör sayımız iki ise o zaman uzayın boyutuna iki. Vektör sayısı üç ise o zaman uzayın boyutuna üç demiştik. Şimdi eğer biz matrislerle çalışıyorsak bu matrislerde de aynı şekilde boyuttan söz edeceğiz. Bu matrisin e, boyutu ya da rankı diye ifade edeceğimiz bir durum söz konusu. Bir matrisin satır ve sütun uzayları derken anlamamız gereken ne? Bir matris verildiğinde A matrisi A bir bir, A bir iki, A bir n şeklinde m çarpı n tipinde bir A I J matrisi verilsin. Ve her bir satırına bir isim veriyorum. Birinci satırına x bir, A bir bir, A bir iki, nokta nokta A bir n, x iki, A iki bir, A iki iki şeklinde gitsin. M tane satır olacak şekilde x birden x m'e kadar hepsine isim veriyorum. Daha sonra diyorum ki x birden x m'e kadar elimde vektör oldu. R N vektör uzayındaki vektörler gibi düşünürsem bunları. R N n boyutlu değil mi? x birden x iki, x m kümesini aldım. Bu vektörleri aldım. Yani her bir matrisin bir satırını aldım. Bunu da bir vektör olarak düşündüm. Bu vektörlerin kümesi ne yapacak? O R N alt uzayını üretecek diyorum. Bu, bu alt uzaya da şöyle bir isim vereceğim. Bu vektörleri aldım ve diyorum ki bu x birden x m'e kadar olan vektörler R N'in bir alt uzayını, R M gibi düşünün. Bunun alt uzayını üretecek diyorum. Bu alt uzaya da isim veriyorum. A I J matrisinin satır uzayı diyorum. Bakın matris olarak yola çıktım, uzay olarak devam ediyorum.
O matrisin satırlarını kullanarak yeniden vektörler elde ediyorum. Diyorum ki bu vektörler R'nin bir alt uzayını, artık o hangi uzaysa bir alt uzayını gerer diyorum. Ve o uzaya da, bu alt uzayın adını da satır uzayı adını vereceğim. Ya da şöyle yaparsak, verdiğim yukarıdaki A matrisini düşünün. Onu sütunlar şeklinde ifade edersem, yani x biri A bir bir, A iki bir, A n bir şeklinde her bir sütununu da x vektörü olarak değerlendirirsem, ona da y ismi olarak verdim. Y bir, Y iki, Y n diyelim. N tane vektör oluşturdum. Bu vektörler de R'nin bir alt uzayı olan bir uzayı gerecek, yani üretecek. Bunlara da biz o matrisin, o artık A matrisin sütun uzayı adını vereceğiz. Basit. Bize bir matris verilecek. Verilmezse bile o matrisin satır uzayına birinci vektör, ikinci satırına ikinci vektör, üçüncü satırına üçüncü vektör şeklinde veya satırlar yerine sütunlarla çalışacağım. Birinci sütununa, birinci kolonuna birinci vektör, ikinci kolonuna ikinci vektör şeklinde ne yapacağım? Ee, isimler verip satır uzayı ve sütun uzayı oluşturmaya çalışacağım. Ne yapıyorum? Bir örnek verelim. A matrisi. A matrisim şu. A matrisi bir, sıfır, üç, iki, eksi bir, sıfır, sıfır, dört, bir, eksi bir, iki ve beş şeklinde bir matris verildi arkadaşlar. Bu matrisin satır vektörlerini yazın dediğimde bir, iki, sıfır, eksi bir, sıfır, eksi bir, dört, iki, daha sonra üç, sıfır, bir, beş gibi dört tane satır vektörü var. Bu dört tane satır vektörü, pardon üç tane satır vektörü kimin? R dördün, çünkü baktığınızda elemanları değil mi? R dördün herhangi bir alt uzayını üretecek. Tamam mı? Herhangi bir alt uzayını üretecek. Yani gerecek. Hatırlarsanız bu vektörlerin gerdiği uzayı biz L ile gösteriyorduk. O zaman L diyeceğiz. Hangi vektörler bunu gerecek? bir, iki, sıfır, eksi bir, sıfır, eksi bir, dört, iki, üç, sıfır, bir, beş. Şöyle diyorum. Bu vektörlerin gerdiği alt uzayı bulmaya çalışıyorum. Bana herhangi bir matris verildi. Ben onları hemen satır vektörleri olarak yazdım. Ve diyorum ki bunlar R dördün herhangi bir alt uzayını üretecek, gerecek. Hatırlarsanız gerebilmesi için ne olması lazımdı? Lineer bağımsız olması lazımdı.
Bir de bir de bir şey daha vardı. Bekleyelim. O neydi? Sizin kafanızı karıştırmadan bunların lineer bağımsız olması lazımdı. Peki ben bunların lineer bağımsızlığını hatırlarsanız C bir çarpı işte x bir, C iki çarpı x iki, C üç çarpı x üç şeklinde belirtecektim. Bir de uzayın herhangi bir elemanını teşkil edecektim. Ama ben herhangi bir alt uzayın derecesini kendisini bilmediğim için nasıl çalışacağım? Bu sefer işim çok daha basit. Herhangi bir alt uzay diyorum. Elemanına dair de bir fikrim olmadığı için bu verilen ifadeyi, matris olan ifadeyi matris üzerinde çalışarak gerdiği alt uzayı bulmaya çalışacağım. Tekrar matris olarak yazıyorum. bir, sıfır, üç, iki, eksi bir, sıfır, sıfır, dört, bir, eksi bir, iki, beş. Bu verilen satır vektörlerini tekrar yerine yazıyorum. Bunu, bu ifadeyi basamak, temel basamak işlemleri var ya, temel satır işlemleri, onu uyguluyorum. Orada da hangi işlemleri yapabiliyorduk? Hatırlayalım. Verilen matrisin satırlarını kendi arasında yer değiştirebiliyorduk. Daha sonra bir satırı diğer satıra ekleyip yeniden üretebiliyorduk. Ya da bir matrisin bir e, bir matrisin herhangi bir satırını bir e, sayıyla çarpıp diğerini ekleyebiliyorduk. Bunlara biz aşinayız. Biz bunlara da temel e, pardon ilkel satır işlemleri uyguluyorduk. İlkel satır işlemlerini uyguladığımızda elde edeceğimiz satır uzayı benim için e, istenen ifade olacak. O halde ben buna A dedim. En son temel satır işlemlerini uyguladım. Temel satır işlemlerini uyguladım ve bunu basamak biçimine dönüştürdüm. Dönüştürülmüş hali elimde var mı? Yok. Diyelim ki uygulayalım. Ben bunu basamak biçimine getireyim. İkinci satır zaten uygun. O halde ne yaparız? Bunu sıfırlamak istersem ne yapmam arkadaşlar? Ee, ne yapmam gerekiyor? Yukarıyı eksi üç ile çarpıp aşağıyla topladığımda ya da hiç bu örneğe bulaşmadan hazır örnek üzerinde yapalım. Şöyle bir örnek. Sizi detaylarda boğmayayım.
Satır uzayını biz elde etmek istiyoruz. Şöyle A matrisini vereyim. bir, üç, iki, iki, eksi bir, beş. Niye özellikle aynı örneği vereceğim? Elinizdeki notlar da aynı olsun. Sizi anlamanız açısından kolaylık sağlansın. O notları okuyunca, bunları dinlediğinizde daha e, kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi ben ne dedim? Bu herhangi bir matristi. Ben bunun satır uzayını elde etmek istiyorum. Satır uzayından anlamam gereken şey ise bunun satırlarını kullanarak, yani bunlara da vektör adını isimlerini vermiştik. Bu vektörlerin gerdiği alt uzayı bulacağım. Ben alt uzayı bulduğumda aynı zamanda satır uzayını bulmuş olacağım. Peki o alt uzayı nasıl bulacaktım? Temel satır işlemlerini uygulayıp basamak biçimine indirgeyecektim. Basamak biçimine indirgediğimde, basamak biçimine indirgediğimde ben satır uzayını elde etmiş olacağım. Direkt bana matris olarak verildi ve bunun satır uzayını elde edin dediğimde yapmam gereken şey, tekrar söylüyorum. Bana herhangi bir matris verildi. Bunun satır uzayını ya da sütun uzayını bulun dediğinde anlamam gereken şey, temel satır işlemlerini ya da ilkel satır işlemlerini uygulayarak bunu basamak biçimine indirgemeniz. Basamak biçimine indirgediğinizde elde ettiğiniz satırlar, kaç tane satır varsa onlara isim verdiniz. O vektörler yardımıyla siz bir alt uzay üretmiş olacaksınız. Ben buna temel satır işlemlerini uyguladığımda basamak biçimine dönüşmüş hali şu. Yeniden yazıyorum. bir, iki, eksi bir, eksi altı, sıfır, bir, eksi iki, eksi sekiz, sıfır, sıfır, bir, üç. Gördüğünüz gibi basamak biçimine oluşturmuş. Siz de şuna dikkat ederseniz basamak biçiminde biz illa baş katsayıların bir olmasına özen göstermiyorduk. Ama bu satır uzaylarında çalışırken baştaki baş katsayının bir olmasına dikkat edelim arkadaşlar. O halde ben ne elde etmiş oldum? Temel satır işlemlerini uygulayarak basamak biçimine dönüştürülmüş bir matris elde ettim. Yani aslında şuydu benim hedeflediğim. Ben dedim ki e, L bir, iki, eksi bir, eksi altı, sıfır, bir, eksi iki, eksi sekiz, sıfır, sıfır, bir, üç vektörleri bir, iki, üç vektörleri yardımıyla ben bir alt uzay oluşturdum. O alt uzaya da B Satır uzayı adını verdim. Ve şöyle diyorum. A ve B matrisleri birbirine denk matrisler. O yüzden diyelim ki ben bu hatırlarsanız bu üç vektör yardımıyla ben yeni bir alt uzay elde ettim. Alt uzayım üç tane vektör yardımıyla oluşturulacak. O halde buradaki eleman sayısı ne? üç. O zaman o alt uzay V olursa şayet bunun boyutu ne olur? Boyut V üç olur. Bir matris verildi. Onu temel satır işlemlerini uyguladım. Orada elde ettiğim vektörler, satır sayısındaki vektörler bana o herhangi alt uzayın boyutunu verecek. Kaç vektör var? üç tane var. O zaman diyeceğiz ki bunu peki satır olarak değil de sütun olarak çalışsaydık. Sütun olarak yazdım. Bana direkt matris olarak verilmezdi. x bir, y, x, x iki şeklinde vektör olarak verilirdi. Sırayla yazardım ama temel satır işlemlerini yaparken aynı işlemleri yapacağız. Ee, deseydi ki bunun sütun uzayını bulun. Ben satır uzayını buldum. Bu ifadenin e, transpozunu aldığımda ben neyini bulmuş olacaktım? E, sütun uzayını bulmuş olacaktım. Sütun uzayında kaç tane eleman var? E, bunun rankını aldığınızda, pardon transpozunu aldığınızda göreceksiniz. Yine boyutu üç. Bakın bu haliyle aldığınızda bir, iki, üç, dört gibi görünüyor. Hayır. Bu satırları baz alarak ben hareket ettim. Sütun uzayını alsam buranın transpozunu alacağım. Bu satırlar sütun olacak. O zaman göreceksiniz. Yine boyut ve üç olacak. Her zaman satır rankı ile sütun rankı eşit olmak zorunda. Herhangi bir matris, bir matrisin satır uzayını bulmak istersek verilen ifadeyi sat-, matris şeklinde yazıyoruz. Her zaman bize matris olarak verilmeyebilir. Biz yazacağız. Onlara ilkel satır işlemlerini uygulayacağız. Tabii ki onun da kuralları vardı hatırlarsanız. Daha sonra basamak biçimine indirgediğimizde elde ettiğimiz sıfır sıfır çıkabilir. Onu almıyoruz. O satırı almıyoruz. sıfır sıfır dışındakileri, onları ne diyeceğiz? Bu vektörler yardımıyla üretilen bir V alt uzayını elde etmiş oluyoruz. Buradaki vektör sayısına o uzayın boyutu adını veriyoruz. Gayet aslında basit bir işlem.
Elinizdeki notlardan okursanız aynı şey e, şeyler için de yapılacak. E, neler için? E, sütunlar için de yapılacak. Sütunlarla çalışırken temel satır işlemleri aynı. Yalnız transpozunu almayı unutmayın. Transpozunu almazsanız hata yaparsınız. Bu konuda söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, asıl bu ifadeler, niye bunu ısrarla anlatmak istedim? Biz lineer dönüşümler konusuna geçeceğiz. Orada satır uzayındaki A satır e, matrisi bizim için önemli. Gördüğünüz gibi A olarak yola çıktık, B olarak yola devam ettik. Bu ikisi aslında birbirine denk. Burada temel satır işlemleri uyguladık. İşlediğim, e, uyguladığım işlemleri tekrar buraya uyguladığımda bunu elde edebiliriz. O yüzden bunlara denk e, ifadeler diyoruz. Lineer dönüşümlerde de e, bunların arasındaki bağıntıyı sık sık kullanacağız. Bu elinizdeki notları okursanız e, zor olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki konu birazcık daha şu üç dört haftadır anlattığımız şeylerin hepsini kapsıyor. O yüzden e, notları çıktısını alabiliyorsanız arkadaşlar alın. Alamıyorsanız da e, birkaç kere e, hepsini peş peşe bir okuyun. Daha sonra onları anlatacağım. Dediğim gibi birazcık o biraz daha uzun bir konu. Zor değil, sadece uzun, bağlantıları iyi kurmak lazım. Bu satır uzaylarını da iyi öğrenin. Basit bir şey. E, sütun uzayları ya da satır uzayları hiç farkı yok. Oradaki teoremler var, ara teoremler. Onları vermedim. Onları siz okuyun. Ama bilmeniz gerekenler e, üstünden birkaç kere geçtim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.